Mine Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Turf Wars oynuyoruz. Tekim yanında kimse yok. Onu söylemek istedim. Başladık. Ah. Ne yaptım ben? Ne oluyor? Tövbe bismillah. Tamam, boş ver. Ben şunu keseyim. Ya bak. Görüyor musun herifleri? Siz görüyorsunuz da büyük ihtimal. Oy, çok iyi aldım ha. Ya değilmiş gibi hissediyorum. Hiç konuşmayacağım gibi geliyor. Hadi. O lan kastım. Vur. Vur hadi. Ha, oldu. Nereden geldi ki? Vurdum mu ben onu? Hayır, vuramadım. Vuramadım. Hadi. Ah, az kal. Oy. OP. Hadi. Aha. Vurdum. Oy. Lan. Ne diyorum lan ben? Oy. Yakında da kılıçlı şey alacağım ha. Kit. Neydi adı? Unuttum. Sword kit olabilir. Aha. Öldüm. OP oynadım ha. Bayağı. Bakalım. Bazı yerler sesi geçerse özür dilerim arkadaşlar. Hadi. Hadi. Oy. Ah tamam, bu ilk tane. Ne oluyor ya? Ha? Tamam. 3, 2. Bak olmadı. Hadi. Oy, vurdum. Hadi. Oy, bilip bilmeden adam vurmak gerek. Oh. Çok iyi oynuyor.
Oy, tam gözümün önünde patladı. Hemen şöyle. Ha. Öldüm ya. Öf. Ay, inşallah video çıkar. Büyük ihtimalle çıkacak da. Yani bilmem. Kaybedersem koyar mıyım bilmiyorum. Oha, gözümün önünde. Tam kafa headshot diyorum ya. Vurdum. Ya ha ha ha. <clears throat> Ah tamam. Ya ben niye atılmıyor diyorum. Ah, tamam. Bu kadarlık yeter. Aa, beni vuracak. Ben de onu vurdum. Oh. GG. Aa, gözümün önünde yedim ya. Üf, bak sonlarda OP'liğim gitti. Lisansım gitti. Ay, arkaya müzik koyuyorum herhalde. Sıkıcı olmaz o kadar. O, lan ne? Arkadaşlar burayı görmezden gelelim. Yani anladınız siz. Aha, yendik mi? Yendik mi? Bir kişi bir. Ah, şükür. Ya. O oyun bitti direkt kastı lan. Evet. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.